Herkese Samsung dünyasından merhaba. Bugün sizlere Samsung Galaxy A I'ın Gemini entegrasyonunun günlük hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını anlatacağım. Çocuğunuzun ödevine yardımcı olmak istiyorsunuz ama müfredat değiştiği için zorlanıyorsunuz, değil mi? İşte burada Galaxy A I devreye giriyor. Çocuğumun yaptığı problemleri kontrol edip doğrulu ve yanlışlarını bana söyler misin?
Çocuğunuzun matematik problemlerine verdiği cevapları kontrol ettim. Sonuçlar şöyle. bir. Problem. Çözüm, doğru, doksan bir bölü yedi eşittir on üç ve on üç çarpı yirmi eşittir iki yüz altmış. iki.
Tek yapmanız gereken kameranızı açıp soru kağıdını göstermek ve güç butonuna basılı tutmak. Ardından ekran hakkında soru sor butonuna basıp yapay zekaya istediğiniz soruyu yöneltebilirsiniz. Galaxy A I saniyeler içinde soruları analiz eder, yanlışları gösterir ve en doğru cevabı sunar. Artık ev ödevlerini yaparken zorlanmak yok. Teşekkürler Galaxy.